Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz Taylan'ın Kitaplığı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Grigori Petrov'un yazmış olduğu Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri okulların müfredatına konulmasını emrettiği kitap olan Beyaz Zambaklar Ülkesinde adlı eserden bahsedeceğim. Bu eseri uzun zamandır merak ediyordum ve açıkçası okumak için can atıyordum ancak bir türlü sıra gelmiyordu. Bir planlama yaptım ve bu kitabı öne çektim. Daha doğrusu okumayı çok istediğim için ön plana çektim ve okurken iki sayfa not aldım. Çünkü bunu okuma amacım biraz daha farklıydı. Şimdi birazcık kitabın böyle yüzeysel olarak anlatımından bahsedeceğim. Daha sonra bu kitapta ben ne şekilde okuduğumu, ne aradığımı, ne bulmak istediğime geçeceğim. Şimdi sizi Avrupa'nın en kuzeyine, kuraklık, bataklıklarla dolu toprakları olan, kendi dilinde bile Suomi diye adlandırılan Finlandiya'ya götüreceğim. Şimdi bu kitapta Grigori Petrov'un Finlandiya gezilerinden çıkardığı notlardan oluşuyor. bin sekiz yüzlü yılların sonuna doğru bir avuç aydının, bir avuç zümrenin çalışmalarıyla başlayan ve Fin halkının uyanışına ve bağımsızlığına kadar giden yolda yapılanları anlatıyor. Başta Snellman olmak üzere bir avuç Fin'in, Fin aydınının daha doğrusu vermiş olduğu bağımsızlık mücadelesi ve halkı bilinçlendirme mücadelesini anlatıyor. Çeşitli öykülerden, çeşitli hikayelerden oluşan bölümler var. Kitabın son bölümlerine doğru üç tane iş adamından bahsediyor ki bu iş adamları e, sanayilerin ve sektörlerin en tepesinde olan insanlar. Okünen, Yarvinen ve Gulbe. E, bu kişiler e, sıfırdan başlayıp sanayinin ve ülkenin ülkenin sektörlerinin en yüksek tepelerine ulaşmış vaziyetteler ve buraya kadar gelmiş olan hikayelerinden, öykülerinden ve bu öyküleri gerçekleştirirken, yani sanayinin en tepesine ulaşırken sadece kendini düşünmeyip halka da milletine de sorumluluklar yüklediği, nasıl sorumluluklar yüklediği ve halkı nasıl bilinçlendirdiklerini anlatıyor. Mesela bir tanesinde şöyle diyordu. Bütçeden her yıl üç yüz bin mark kütüphane kurulumu için ayırmış vaziyette. Yanlış hatırlamıyorsam Okünen e, Paris'te ayakkabıcılık eğitimi görmek için en iyi ustaların olduğu Paris'e gidiyor ve orada ayakkabı ustalığını öğrenip Avrupa'da kalmıyor, ülkesine dönüyor ve bir ayakkabı devini oluşturuyor ve kendi milleti için çalıştırıyor. Milletine sorumluluk yüklüyor. Milletin bilinçlenmesi için uğraş veriyor, çalışıyor. Kitabın Türkiye hikayesine gelecek olursak bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Ali Haydar Bey tarafından basımı yapılıyor. Yani ilk basımı bin dokuz yüz yirmi sekizde Ali Haydar Bey'in çevirisiyle beraber yapılıyor. Daha sonra şöyle çok güzel bir anekdot var. bin dokuz yüz otuz altı yılında E, ülkedeki öğretmenlere, Tercüman Dergisi abonesi olan öğretmenlere, muallimlere ücretsiz bir şekilde dağıtılıyor. Ve o dönemde yanlış bilmiyorsam e, bütün öğretmenler de bu dergiye abone diye biliyorum. Ya da büyük bir çoğunluğu en azından bu dergiye aboneler ve e, ücretsiz olarak dağıtılıp bütün öğretmenlerin bu kitabı okunmasını sağlanmış oluyor. Ülkemizde kırk bir baskı yapan kitap en çok çevrilen yabancı kitaplar arasına girmeyi başarıyor. Ve Atatürk'ün de özellikle askeri okul müfredatına konulmasını emrettiği bir kitap haline geliyor. Şimdi biraz da kitabı nasıl okuduğuma, yani kitapta neler aradığıma gelecek olursak biraz daha ben kitabı farklı bir şekilde aradım. Yani Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın eğitim müfredatına sokacak kadar önemli görmüş olduğu şey acaba neydi? Ben bunun cevabını aramak istedim ve cevabı elde ettiğimi sanıyorum. Yani bu cevabı ben tabii ki burada size söylemeyeceğim. Çünkü herkesin okuyup e, bu şekilde okumak isteyenlerin daha doğrusu okuyup kendine pay biçmesi, kendine e, dersler çıkartması ve hayat amaçları edinmesini tavsiye ediyorum. Yani bu kitabı böyle düz bir edebi eser olarak değil de biraz daha anlam arayışlı bir kitap olarak okursanız bence daha faydalı, daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Zaten kitabı bir bütün olarak ele aldığımızda Cumhuriyetimizin ilk yılları, ilk belki on yılı, on beş yılı, yirmi yılı içerisinde yapılmış olan atılımların, yapılmış olan devrimlerin veya gerçekleştirilen eğitim atılımları, ekonomik anlamda, eğitim anlamında yapılmış olan atılımların bir şekilde özünün aslında fikirlerinin bu kitaba örtüştüğünü gördüm. Yani hem sosyal olarak hem ekonomik olarak hem eğitim anlamında biraz daha buradaki fikirlerden ders çıkarılmış olabileceği izlenimi uyandırdı. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Dediğim gibi Paris'e gidip ayakkabı eğitimi alıp, yani en iyi ustaların yanında e, ayakkabı eğitimi alıp daha sonra ülkesine dönüp sanayi devi olmayı başarabilen bir Fin iş adamının e, ülkesindeki başarısı Atatürk'ü etkilemiş olmalı ki ülkedeki bulunan genç, zeki, ahlaklı ve e, başarılı öğrencileri e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, Cumhuriyet programı dahilinde Avrupa'ya gönderip eğitim aldırıp daha sonra ülkeye dönüp kendi ülkesi için bir şeyler yapabilmesini e, örnek gösterebiliriz. Yani Atatürk bence, daha doğrusu belki de fikirlerin tohumlarını, düşüncelerin tohumlarını bu kitaplarda okuduğu e, yazınlarla elde etmiş olabilir. Kitabın özü aslında Finlandiya halkının En ücra, yani Finlandiya topraklarının en ücra köşelerinde yaşayan köylüsüne bile eğitim götürebilmektir amaç. Ve bence de ülkemizde de bu eğitim programının, bu eğitim devriminin gerçekleşmesine de köy enstitüleri kurularak başlanmıştır ama hani sonunda getirilememiştir ne yazık ki farklı sebeplerden dolayı. Ancak e, ortadaki, yani oradaki aslında mantık aynı. Köy enstitülerinin mantığı da, mantığı da aynı aslında. Köylerde en ücra köylere, en ücra köşelerde bulunan köylere eğitim götürebilmek, yani bir nevi cehalet savaşı. Zaten Finlandiya halkının da bugünkü konumunu, yani Finlandiya'nın da bugünkü konumunu düşünürsek eğitim olarak gerçekten bu atılımların, bu devrimleri gerçekleştirmiş olabildiklerini görüyoruz. Zaten eğitim konusunda Gazi Mustafa Kemal'in ne kadar çok önem verdiğini biliyorsunuzdur. Gerek harf devrimleri olsun, gerekse e, yapmış olduğu kongrelerde öğretmenleri ön plana çıkaran, öğretmenleri öven konuşmaları olsun, bu konuda gerçekten çok titiz davranıyordu. Ve e, şöyle bir anı anlatmak istiyorum, şöyle bir anekdot söylemek istiyorum. on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de toplanan bir kongre var. E, Maarif Kongresi ve bu Maarif Kongresi'ne ülkenin, yurdun dört bir yanından iki yüz elliden fazla öğretmenin katılımıyla, kadınlı erkekli iki yüz elliden fazla katılımcıyla açılışına, açılışını yapıyor ve Atatürk cepheden gelip açılış konuşması yapıyor. Yani düşünün ki ülkeniz savaşta, dışarıda cephede düşmanla savaşıyorsunuz ve içeride, ülkenin içinde cehaletle savaşıyorsunuz ve bir komutan düşünün ki, bir lider düşünün ki cepheden kalkıp gelip bu kongrenin açılış konuşmasını yapıyor. Ve o zamanların gazetesi olan Hakimiyet-i Milliye gazetesi bu olaya çok fazla önem veriyor ve uzunca bir yer ayırıyor kendine. Daha önce İnönü Savaşı'nı ve şimdi başlamakta, başlayacak olan Sakarya Savaşı'nı kastederek diyor ki, üçüncü Yunan taarruzunun en ateşli olduğu zamanlarda Gazi Mustafa Kemal Paşa Aydınlanma Savaşı'nın cehalet savaşına çok fazla önem verdiğini gösteriyor. Muallim ordusunun gelecek vazifesiyle meşgul bulunuyor. Bu da gösteriyor ki bu asil ve yüce örnek Türk tarihinin en önemli hatıralarından biri olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.